Bu ikinci meymiş. Ay bak ikinci meymiş.
Ne yapacaksın Ahmet bugün bize?
Ben heykel yapıyorum.
Tamam. Ben de araba yapacağım oyun kumunda. Bunun içine dolduralım.
Bakalım
Oyun kumlarımızı dolduralım. Bir de Ahmet'e bakalım nasıl heykel yapıyormuş. Ahmet, senin oyun kumun ne renk?
Yeşil.
Benimkisi?
Mavi.
İşte bu arabanın arkasına doldurduk.
Bu birinci uzunmuş bari.
Benim de böyle çubuğum var. Şöyle birazcık fazlasını keseceğim.
İkinci heykel. Bir tane daha heykel. Tamam.
Böyle. Sonra bir tane altlık alacağım.
Tamam, bunu koyuyoruz. Sürüngen bot
Ahmet de anlatıyor bak bak. Ahmet de anlatıyor bak.
gibi. Ha, heykel işte heykel böyle yapılır. Anne.
Hı.
Heykelin üstünü bastırmak gerek ki.
Gerekir evet. Evet, şimdi arabayı çıkartıyoruz. Bakalım nasıl oldu.
Şimdi onu dondurmaya koyuyoruz. Kilitliyoruz.
Çıkardım.
Şimdi donduruyoruz.
Çok güzel bir araba oldu bence bu Ahmet.
Araban donmuştur. Çünkü burada,
Arabam dondu evet. Bak sürebilirsin artık. Oo, bak. Bak şimdi başka bir araba yapacağım.
Buradan özgür.
Oradan ne oluyor?
Dolapta ya.
Ha.
Buz geldi senin arabana.
Ha, sen dolapta buzlu bir şey yapıyorsun.
Tamam heykel. Şimdi heykel için yoğurmamız lazım.
Yoğur bakalım. Ben de başka bir araba yapacağım. Ben de sırada bu arabayı yapacağım.
O araba çok güzel.
Öyle mi?
Vantırı vantırı.
Ne bunun markası? Abiler ne diyordu ona?
Markası en güzel. Anne bunun markası en güzel. Özrü gidiyor.
Evet öyle diyorlardı. Şimdi başka bir altlık aldık. Böyle fazlalarını alalım.
Bunu koyacağız.
Evet, buraya geldi sıradaki arabamız. Tut, tut, tut.
Tık tık. Kimse var mı? Evet.
Anne.
Oo, hakikaten bu çok hızlı giden bir araba.
Annem.
Efendim. Bu birinci olsun.
Anne.
Sen de dondurma mı yaptın?
Hayır. Ben heykel yapıyorum ama adamlar şu an uyuyor.
Ne yaptın?
O yüzden buraya koymuşlar.
Hmm.
Tamam, uyandılar, aldılar. <coughs> Dondurma.
Şimdi Ahmet dondurmasını düzeltirken şimdi başka bir araba yapıyoruz.
Sünger. Hayır, ben heykel yapıyordum.
Ha. Heykel yap.
Tata! Yaptım heykelimi.
Çok güzel olmuş oğlum. Trafiğin ortasına koysana.
Ama dikkatli olmalıyım.
Tabii canım, yola heykel de lazım sonuçta.
Ama anne, heykel lazım da yolda yapmam gerek.
Ha. E tamam, yapabilirsin.
Tamam, kırayım.
Ben de başka bir tane altlık alıyorum.
Dur, gel gelin gelin gelin.
Böyle koyalım.
Gelin gelin gelin. Gelin.
Bakalım nasıl olacak. Bakalım sıradaki arabamız nasıl olacak. Bunu da merak ettim Ahmet. Güzel bir arabaya benziyor.
Oğuzcu.
Şöyle yapalım, rahat çıksın araba.
<coughs>
Oo, çok güzel çıktı.
Annem ama heykel yapmak istiyor mu?
Bakar mısın koltuklarına falan?
Önce hamur, önce şiştir öyle.
Evet, çok güzel çıktı. Biraz karanlık görünüyor ama. Şöyle elimi getireyim. Ama karanlık görünüyor. Şöyle biraz ışık gelsin arabalarımıza. Gölge yapıyorsun. Ahmet, gölge yapıyorsun anneciğim. Çekilir misin birazcık?
Neden?
Gölge yapıyorsun. <laughs>
Dur anne şunları.
İşte arabalar geldi.
Tamam.
Bu, aha burası güneş. Tamam, senin dediğin araba birinci olsun, tamam mı?
Tamam.
Aa, senin heykeline ne oldu? Toprak birikintisi gibi kalmış orada.
Ya.
Evet.
Hayır, sadece ben onu hamurmak için yaptım.
Başka yapmadığım bu araba mı kaldı? Bunu da yapayım da tam olsun.
O bu çok havalı araba.
Çok havalı araba ama kumum az kaldı. Senin yeşil kumundan mı yapsam acaba?
Neden? Tamam.
Bir tane yapayım ya.
Tamam.
Teşekkür ederim. Tamam, bastıralım.
Şunun üstünü bir düzeltir misin? Yani şu çubukla fazlalığı alır mısın? Heh, teşekkür ederim. Bir tane daha altlığımız var. Arabanın. İşte bir tane daha geliyor. Bakalım bu nasıl bir araba. Oo, güzel.
Tamam.
Güzel bir araba geliyor.
Ama benim kumumda az kaldı. Ne yapacağım?
Tatam. Ahmet, bu bir karavan olsun mu?
Anne.
Bu bir karavan olsun mu? He?
Hayır, bu da benim
Şöyle ışıkta bakalım arabalarımıza. Bir tane sürelim mi?
Hayır.
Ben bunu alacağım. Çok güzel oldu. Bunun koltuklarına bayıldım. Ama hiç iyi görünmüyor. Gene ne yaparsak yapalım karanlık görünüyor. Araba kalıplarımızı buraya atalım.
Çubuk nerede?
Bir tane sürsen arabaları.
Süremiyorum. Heykel yap.
Neden?
Sen heykel yap dedin ya.
Yaptın ya biraz önce.
Ama onun için yoğurdu yapmam gerekti.
Kapatıyorum videoyu. Arabalarımızı yaptık, bitirdik. Kapatıyorum artık.
Hayır.
Hayır mı?
Heykel de yapayım. Tamam.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
<laughs>